Biliyorsunuz Bahçeli'nin anlaşılmaz tutumu ve sonrasında durum bu. Konuyu değerlendiriyoruz. Şu an telefon hattımızda Fatih Tezcan var. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Tezcan.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, Bahçeli'nin tavrı, Sabri Balaban'la onu konuştuk. Siz ne dersiniz?
Evet, e, koalisyon kurulmuştur. Hayırlı olsun kendilerine. M H P ile e, Fethullah Gülen'e bağlı yapı arasında bir koalisyon kurulduğunu anlıyoruz. Burada M H P'nin şartlarına baktığımızda, bu görüşmeden önce biliyorsunuz dört tane şart ileri sürüldü.
Evet.
Bu şartlara bakıldığında e, M H P e, ve Fethullahçı terör örgütü FETÖ veya paralel yapılanma dediğimiz yapılanma arasında bir koalisyon e, olduğuna dair zaten görüşlerimiz yavaş yavaş oluşuyordu. E, bu da biliyorsunuz kökü ev, e, öncelere giden bir koalisyon. Bugün e, M H P Onursal Genel Başkanı, Fahri Genel Başkanı Fethullah Gülen anlaşıldığı kadarıyla ağırlığını koymuş ve M H P üzerindeki e, söz yetkisini kullanarak e, Genel Başkan, resmi Genel Başkan Devlet Bahçeli'ye e, böyle bir Türkiye gerek Cumhuriyeti Devleti'nin gerek milletinin e, hüsnü kabul ile karşılayacağı, içinde bulunduğumuz mevcut şartları itibariyle hüsnü kabulle karşılayacağı, içinde bulunduğumuz terör şartlarıyla hüsnü kabulle karşılayacağı bu koalisyonun kurulmasını e, engellemiş ve e, Sayın Bahçeli'ye bu şekilde bir açıklama yaptırmıştır. Birinci husus bu. İkinci husus, burada on üç Haziran, on iki veya on üç Haziran günü e, resmi olarak yine Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'nin M H P'ye yaptığı bir ziyaret malum biliyorsunuz söz konusu.
Evet.
Bu seçimden hemen birkaç gün sonra olan bir ziyarettir. Önemli bir ziyarettir. Bu ziyaretten beri bu yana M H P'nin, daha doğrusu Devlet Bahçeli'nin ne dediği, ne istediği, neye evet, neye hayır dediği belli değildir. Genel Başkan Yardımcısı Reuters'e bir açıklama yapmakta. Reuters bunu son dakika olarak geçmekte. Burada bir azınlık hükümetine içinde bulunan şartlar, yani ahval e, itibariyle e, M H P'nin yeşil ışık yaktığı ifade edilmekte.
Evet.
Ama ne hikmetse bundan on beş dakika sonra yine M H P Genel Başkan Yardımcısı bunu inkar etmektedir ve Reuters bu sefer bir açıklama yapmakta. Bunun kaydı elimizde var, yalnız röportajı veren Genel Başkan Yardımcısına ulaşamıyoruz. Telefonunu kapattı demektedir. Buradan anlıyoruz ki bir müdahale var. Şimdi başka bir anekdot daha söyleyeyim. Sonra tekrar e, Sayın Başbakan Davutoğlu ile Sayın Bahçeli arasındaki görüşmeye döneriz. Temmuz ayının ortasında bir bayram ziyareti oluyor. M H P ile C H P arasında. Dikkatinizi e, rica ediyorum.
Evet.
Bayram ziyareti, bayramlaşma.
M H P ile C H P arasındaki bayram ziyaretinde bile gerginlik var. Yani bayram günü yumruk yumruğa birbirine girecekler neredeyse. En son nezaket sınırının en sonuna kadar dayanıyor ve oradan kalkıyor gidiyor. Aynı M H P, aynı C H P için AK Parti'ye koalisyon kurun diyor.
Evet.
Yani bakın bayramda karşılıklı kanepede oturamıyor kendisi ama AK Parti'ye bir koalisyon kurun diyor. Şimdi bu bizi benim en başta söylediğim kurulan koalisyona götürür. M H P bunu neden istemedi? Bunu şu anda akıl ile izah edilecek, yani en azından e, makul, aklı selim ile izah edilecek bir tarafı yok. Şimdi burada tabii M H P saygı duyulacak. E, daha doğrusu Başbakan Sayın Ahmet Davutoğlu'nun saygı duyulması gerek dediği şekilde şartlar ileri sürüyor. Bu şartlara bir göz atıyoruz. Bakalım tutarlı, tumturaklı bir şey var mı diye. Şimdi bir tanesi çok ilginçtir tabii bu. yüzde on altı oy almış bir parti Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa yirmi iki milyon oy ile devasa bir kitle seçilmiş olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Ahmet Necdet Sezer seviyesinde o aktivitede, o argümantasyonda bir yerlere geri dönmesini istiyor. Çok ilginç olarak. Yani bir şart Erdoğan. Şimdi burada e, Sayın Davutoğlu'nun bunu tartışma konusu yapması yapmaması, onu konuşmam bile. Yani ben onu konuşmam bile. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Bahçeli neden bunu istiyor?
Evet.
M H P çok ilginç. Fethullahçı terör örgütü de bunu istiyor efendim. C I A de bunu istiyor efendim. Mossad İsrail'de bunu istiyor. Derin A B D'de bunu istiyor. İngiltere'de bunu istiyor. Beşar Esad da bunu istiyor. Kafkasya'dan Suudi Arabistan'a kadar bizimdir diyen İran da bunu istiyor. Şimdi sormamız gereken şey şu Sayın Bahçeli. Hayırdır? Ne kadar Türk düşmanı varsa hepsi Erdoğan'ın eski Cumhurbaşkanı nasılsa öyle olsun. Fazla konuşmasın, fazla aktif olmasın dediği şeyi sen neden tekrar ediyorsun?
Evet.
Sen kimin repliğini söylüyorsun?
Neden şart olarak sürüyorsun, değil mi?
Sayın Bahçeli sen hayırdır yani neden bunu, bunu tabii ülkücüler soruyor. M H P tabanı çok rahatsız. M H P tabanı son birkaç aydır, yani yaklaşık iki buçuk aydır bir fotoğraf çekmeye çalışıyor. M H P tabanı verdiği oyun boşa gitmesinden çok çok rahatsız. Benim çok iyi görüştüğüm M H P'liler var. En aşırı rahatsız olanlar onlar. Ben size çok net söyleyeyim. Bunu çok net olarak, yani kalbi selimle size söyleyebilirim. Çok rahatsızlar. Çünkü her seçmen verdiği oyun bir yere gitmesini, bir, bir, bir işe yaramasını ister. Öyle mi efendim? Yani herkes kim olursa olsun.
Evet.
Şimdi M H P seçmenin verdiği oy tamamen boşa gitti.
Evet.
Ve burada AK Parti Terör örgütü liderliğinin, çok dikkat buraya, Kandil'in P K K liderliğinin resmi açıklaması. Biz Türk ordusuyla savaşmıyoruz, Türkiye ile savaşmıyoruz, AK Parti ile savaşıyoruz. Bunu söylüyor P K K. Biz ne diyoruz? Mesele AK Parti. Biz ne diyoruz? Mesele Erdoğan. Biz ne diyoruz? Burada on üç seneden beri dönen bir devrim var. Oluşan, ayağa kalkan, dirilen, direnen, devrim yapan bir halk var diyoruz. Bizi doğruluyor. Şimdi geldiğimiz yerde Bahçeli Davutoğlu görüşmesinde, daha doğrusu Davutoğlu Bahçeli önem sırasıyla gidersek görüşmesinde ortaya çıkan şey erken seçim olacak mı olmayacak mı değildir. Burada M H P tabanının Bahçeli'ye net sorması gereken bir soru var. Biz sana bu ülkeyi hükümetsiz bırakasın diye mi oy verdik? Biz bu oyu sana her gün şehit haberleri gelirken Demirtaş sazını eline alsın, bayram etsin diye mi verdik? Biz sana dünyadaki en büyük Türk düşmanı C I A'nin, Mossad'ın Türkiye uzantısı olan Fethullah Gülen'in sözünü dinleyesin diye mi oy verdik diye M H P tabanı soruyor, sorar, soracak ve şunu çok açıklıkla sözlerimin sonunda belki bağlamam lazım.
Evet.
Bugün Bahçeli Davutoğlu görüşmesinden sonra biliyoruz ki daha önce C H P ile de görüştü Sayın Davutoğlu ve olmadı. Ortaya çıkan koalisyon bir başka koalisyon, yani Bahçeli Fethullah Gülen koalisyonundan sonra bir başka koalisyon da Vatanseverler Koalisyonu kurulmuştur. İlk seçimde sandıkta M H P tabanı vatansever kardeşlerimiz AK Parti'ye verecekleri destekle bu Vatanseverler Koalisyonunu, bu koalisyonun nasıl yapılacağını başta Devlet Bahçeli, Kılıçdaroğlu, Fethullah Gülen ve devamında ne kadar Türkiye'ye karşı bu koalisyonu yapmayarak, Türkiye'ye karşı bu hasmane tutumları sürdürerek davrananlar, faaliyet sürdürenler varsa bunların hepsini bu koalisyonun nasıl yapılacağını ilk seçimde gösterecekler. Ve ben oyumu kaosa değil, teröre değil, anarşiye değil, Türkiye'ye veriyorum. Türk halkına veriyorum, huzura veriyorum, teröre karşı direnişe veriyorum, ben orduma veriyorum diyeceklerdir. Ben bunu böyle düşünüyorum. Vatanseverler Koalisyonu bugün itibariyle kurulmuştur diye düşünüyorum.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar.
Allah'a emanet ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Siz de Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Evet. Sevgili